Efendim merhaba. Ekonomik olarak durumunuz nasıl?
Ya ne bilirim amına kodum bunları ben ya.
Neden abi?
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Evet arkadaşlar, oyunun ismi Kılavuz Simülatörü, yani çevrilmiş hali büyük ihtimal kazma simülatörü olmak zorunda. Yani başka bir açıklaması yok, kılavuz diye bir şey yok. Arkadaşlar ben internetten baktım, kılavuz çok farklı bir şey, kazmayla alakası yok. Kılavuz ne demek oluyor bilmiyorum da. Oyunun müziği böyle kısık olsun. Evet. Sat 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 sat. Hepsini sattık. Evet. Şimdi evet. Bunları da aldık. Birer tane açalım. Paramız yetmiyor. Tamam. Çıkış yaptık. Nereye gidiyor? Bu ne? Ücretsiz bir güç. Tamam. Gücümüzü de kastık. Tamam. Bunu da hallettik. Ne diyor? Güncellemeler. Alalım. Ne kadar? Evet. Elmas bitti. Şimdi bayağı iyi gidiyoruz. Tamam, 52 paramız var. Bir tane daha açalım. İki tane mi takabiliyoruz? 3 tane takabiliyoruz. Niye 2 tane gözüküyor bende?
Kör gözünü
Ha, orada. Kaç tane takabiliyoruz? Bu ne? 5 tane takabiliyoruz. Evet. 5 tane takabiliyoruz. Tekrar gidelim. Bu ne? Başlayalım. Gayet iyi gidiyoruz. Otomatiğe basıp kasıyoruz arkadaşlar. Evet. Takır takır kırıyoruz ve bir şey satın alınmadı dedi. Ben anlamadım demin ne çıktı bana. Basing. Ne? Alabiliyoruz. Yüzey diyelim. Hepsini sat dedik. 169 oldu. Bu ne? 1K deneyim. Seviye 1. Şunu alalım. Alamıyorum. Tamam. Neyse. Heh. Tamam. Matkabımızı aldık arkadaşlar. Yani videolar için Robux'larımı saklıyorum zaten. Şimdi bakalım. 145 Robux'luk. Kaç Robux'luktu? 145 Robux'luk bir kazma. Yüzeye gittim. Şöyle yapalım. Oo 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 oo. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şunu da alalım. Al artık. <laughs> Ha 2 dakika var. Dolandırıldım lan.
Vaa! Dolandırıldım la. Vaa! Para gitti la.
Vallahi dolandırıldık. Tüh arkadaşlar, dolandırıldık. 3 kasalım. Bayağı kastık şu an. Bir sal artık. Tamam, saldık. Şimdi cevherlerimizi satalım. Hepsini sattık. Vay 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 vay. Şunu alalım. Oyun güzel gibi. Yine baştan. Hadi bir daha. Şöyle otomatik. Ah. Evet, kahve içiyorum bir yandan. Çok geç. Çok geç geliyor ya. Lavlı ejderha da aldık. Hepsini sattık. Tekrar gidelim. Şurada kazmaya devam devam devam. Hemen ona geçtik. Evet, hemen hızlı bir şekilde öne geçtik. İyi ilerliyoruz şu an. Gayet güzel. Keyifli. Şimdi gidelim kazmaya. Yüzeye çıktık. Gidelim tekrar kasalım. 50'ye yaklaşalım da tekrar gidelim kazalım. Bayağı hızlı ilerlemeye başladık. Ne oluyor? Oyunu bitireceğiz. 50 olduk. Çok güzel. Tamam, gidelim kazmaya şimdi. Çok Robux'lu oyun ya. Oh, 7.5K istiyor buna. Kazıcı bu ne? Çaylak. Kazıcı yani. 7.5K istiyor arkadaşlar. Yeniden doğuş yapalım. Bayağı rebirth attık. <laughs> Oğlum. 100 yeniden doğuş oldu. 100 rebirth attık. Deli gibi oynayan var bu oyunu nedense. Güzel oyunmuş ama. Hoşuma gitti. Seviyorum ben böyle kasılma oyunlarını. Bayağı hızlı ilerliyoruz.
Evet arkadaşlar, bir tur daha gidelim kazmaya. Ondan sonra salalım. Evet, bir tur daha gidiyoruz. Durduralım. Yüzey diyelim. Ne yapacaktık? Ha, buradan satalım. Hepsini sattık. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda veya Roblox videosu, herhangi bir oyunun videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Eksaforlandınız.